Merhaba sevgili gençler. 10. sınıf ve TYT hazırlık konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Sevgili canlar, karışımlar konusundaydık. Karışımları ayırma teknikleri ile ilgili soru çözümlerine geldik. Birinci sorumuz, aşağıda verilen karışımlar bileşenlerine ayrılırken hangisinde mıknatıs ile ayırma tekniği kullanılır? Arkadaşlar mıknatıs ile ayırma tekniğinde ne yapıyorduk? Biri mıknatıs maddelerden biri mıknatıs ile çekilirken karışımın bileşenlerinden diğeri mıknatıs tarafından çekilmemeli. Artı heterojen karışım olmalı. Homojen karışımlar çekilmezdi. Ne yapılmazdı arkadaşlar? Mıknatısla ayrılmazdı. Altın ve bakırdan oluşan 18 ayar altın. Arkadaşlar altın ve bakır ikisi de mıknatıs tarafından çekilmez. Aynı zamanda nedir? Homojen karışım. Homojen karışımı zaten ayıramayız. Demir ve kalaydan oluşan homojen karışımımız. Evet, demir mıknatıs tarafından çekilir, kalay çekilmez ama homojen karışım olduğu için biz bunu mıknatısla ayıramayız. Demir ve nikelden oluşan heterojen karışım. Arkadaşlar demir de nikel de ikisi de mıknatısla çekildiği için ne olur? Biz bu karışımı da ayıramayız. Kükürt ve tahta talaşından oluşan heterojen karışım ikisi de mıknatıs tarafından çekilmez. Kum ve demir parçalarından oluşan heterojen karışım işte bu arkadaşlarım. Kum mıknatıs tarafından çekilmezken demir parçacıkları çekilir. Ve karışımımız nedir? Heterojendir. Geldik arkadaşlarım ikinci sorumuza. İki bileşenden oluşan karışım bileşenlerine ayrılırken elek kullanılıyor. Buna göre karışım ile ilgili. Arkadaşlar eleği biz niçin kullanıyorduk? Katı katı heterojen karışım. Neden faydalanıyorduk arkadaşlar? Tanecik boyutundan faydalanıyorduk. O zaman homojen karışım olmalı ifadesi yanlıştır. Öz kütle farkından yararlanarak bileşenlerine ayrılır ifadesi de yanlış. Eleğin delik çapı bileşenlerden birinin çapından büyük iken diğerinin çapından küçük olmalı ki bileşenleri birbirinden ayırsın. Bu yüzden doğru cevabım yalnız 3 ile Ceyhan olur. Sevgili canlar, geldik 3. sorumuza. X ve Y maddeleri aynı tür bileşenlerden oluşan karışımlardır. Bu karışımlardan X bileşenlerine mıknatıs ile ayrılırken Y bileşenlerine mıknatıs ile ayrılmıyor. Arkadaşlar bileşenleri eğer aynıysa, biri mıknatısla ayrılıyor, diğeri ayrılmıyorsa mıknatısla ayrılan nasıl? Heterojen. Mıknatısla ayrılmayan da homojen karışmalı ki birbirinden ayrılmaz. Arkadaşlar formülleri X ve Y karışımdır. Karışım formülü yoktu. Bileşenleri arasında sabit oran olamaz. X homojen, Y heterojen karışımdır. Arkadaşlar tam tersi X mıknatısla ayrıldığı için heterojen, Y ayrılmadığı için homojendir. Üçüncü ifadem de yanlış olur. Bu yüzden doğru cevabım 1, 2 ve 3 ile Edirne olur. Arkadaşlarım dördüncü sorudayız.
Kanın temizlenmesi, havanın polenden arındırılması, kumun çakıldan arındırılması. Yukarıda verilen ayırma yöntemleri ile ilgili. Arkadaşlar hepsinde neyimiz var? Tanecik boyutu farkı var. Tanecik boyutu farkından yararlanıp ayrılacak. Kullanılan ayraçlar, kanın temizlenmesinde diyalizi kullanırız. Havanın polenden ayrılmasında filtreler kullanırız. Kumun çakıldan arındırılmasında da elek kullanırız. O zaman kullanılan ayraçlarımız farklı oldu. Karışımı ayırmak için kullanılan özellik neydi? Tanecik boyutu. Bu aynıdır. Karışımın homojen olması, karışımlarımızın üçü de nedir? Heterojendir. Üçüncü ifade yanlış oldu. Bu yüzden doğrum yalnız 2 ile Bursa olur. Sevgili canlar, geldik 5. sorumuza. Demir tozu, kum, çakıl, tahta talaşı ve şekerden oluşan karışım suda çözülüp süzülüyor. Arkadaşlar suda çözülüyorsa demir tozu çözülmez, kum da çözülmez, çakıl da çözülmez, tahta talaşı da çözülmez. Kim çözülür? Şeker. Daha sonra süzüntü. Süzüntüde kim var arkadaşlarım? Su artı şeker. Süzüntü ısıtılıp su buharlaştırılırsa ve maddelerden biri kristallenirse kimdir o arkadaşlarım? Şekerdir. Buna göre elde edilen madde aşağıdakilerden hangisi olur? Şekerle Edirne olur. Arkadaşlarım 6. sorumuza geldik. Aşağıda saf X, Y ve Z maddelerinin molekül polarlılığı ve yoğunlukları verilmiştir. X apolar öz kütlesi 0,6 gram bölü mililitre, Y ve Z polar, Y'nin öz kütlesi 0,9, Z'nin ise 1,1 gram bölü mililitre. Bu üç madde karıştırılıp ayırma hunisi ile ayrıldığında toplama kabında ilk hangi madde birikir? Arkadaşlar ne diyorduk? Hangi maddeler birbiri içerisinde çözünürdü? Molekül yapıları benzer olanlar. Yani polar polarda, apolar apolarda. Bu yüzden Y ve Z birbiri içerisinde çözünecek. Ve ikisinin öz kütlesi X'inkinden büyük olduğu için karışımın öz kütlesi de X'inkinden büyük olacak. O zaman biz bu karışımı arkadaşlarım eğer ayırma hunisine bırakırsak ayırma hunisinde ne olacaktır arkadaşlarım? Alt kısımda Y ve Z'den oluşan bir karışım. Üst kısımda da arkadaşlarım X olur. Musluğu açtığım zaman arkadaşlar, musluğu açtığım zaman toplama kabına ilk akacak olan sıvımız kim olacaktır? Y artı Z. Y, Z karışımı olacak ki doğru cevabım ne oldu? Ceyhan oldu. Arkadaşlar geldik 7. sorumuza. Demir tozu, çamaşır sodası, Naftalinden oluşan karışımdan naftalini ayırmak için aşağıda verilenlerden hangisi uygun olan yöntemdir? Arkadaşlar demir tozunu biz neyle ayırabiliriz? Mıknatısla. Mıknatısla biz bunu ayırdıktan sonra çamaşır sodası ve naftalin kalır. Çamaşır sodası suda çözünür. Suda çözüp süzdüğümüz zaman süzgeçte kim kalacaktır? Naftalin. O zaman bakalım. Önce mıknatıs kullanılmalı. Mıknatıs kullanılırsa demir ayrıldı. Kalan karışım suda çözülüp süzülerek elde edilen süzüntü kristallendirilirse arkadaşlar biz buradan çamaşır sodasını elde ederiz. Birincisi o zaman Adana gitti. Karışım suda çözülüp süzülerek elde edilen süzüntünün kristal, arkadaşlar çamaşır sodası ne demişiz? Karışım suda çözülüp süzüldü. Süzülürse yine biz kimi elde ederiz arkadaşlar? Yine çamaşır sodasını elde ederiz ki olmadı. Önce mıknatısı kullanırız. Demir ayrılır. Karışım suda çözülüp süzülürse işte kim ayrıldı arkadaşlarım? Naftalin ayrılır ki burada çamaşır sodası suyla beraber ayrılır, akar gider. Geldik nereye arkadaşlarım? 8. sorumuza. Arkadaşlar 8. soruda ne demişiz? Sudaki çözünürlükleri sıcaklıkla değişimi farklı olan iki tuzun karışımı aşağıda verilen ayırma yöntemlerinden hangisiyle bileşenlerine ayrılır? Arkadaşlar katı katı homojen, katı katı karışımlarda sıcaklıkla çözünürlük farkından yapılan ayırma yöntemine biz ne diyorduk? Ayrımsal kristallendirme. Bu yüzden doğru cevabım Bursa oldu. Arkadaşlar 9. sorudayız. Yoğunluk ayırt edici bir özelliktir ve bu özellikten yararlanılarak karışımlar bileşenlerine ayrılabilir. Su kullanılarak bu özellikten yararlanılıp yapılan ayırma işleminde kullanılan maddeler ile ilgili olarak suyun yoğunluğu iki katının yoğunluğu arasında olan iki katıdan oluşan homojen karışım dediği için olmaz. Heterojen olsaydı olur. Suyun yoğunluğu iki katının yoğunlukları arasında olan suda çözünen, suda çözünmeyen olmalı. Suyun yoğunluğu iki katının yoğunluğu arasında olan suda çözünmeyen katı katı heterojen karışım. İşte aradığımız cevap. Doğru cevabım ne olur bu yüzden? Ceyhan olur. Sevgili canlar 10. sorudayız. Karışımdaki bileşenlerden birinin karışıma ilave edilen çözücü yardımıyla ortamdan uzaklaştırılmasına ekstraksiyon yani özütleme denir. Buna göre aşağıda verilen karışımlardan hangisi bu yöntemle karışanlarına ayrılır? Kum, tahta talaşı karışımından tahta talaşını ayırma arkadaşlarım.
Bu ne olur? Öz kütle farkından yapılarak ayırma olur ki olmadı. Kurşun kalay karışımından kalayı ayırma, erime sıcaklığından faydalanıp ayırırız. Yemek tuzu kükürt karışımından yemek tuzunu ayırma. Burada da çözünürlük farkı var. Tuzlu işte arkadaşlar, tuzlu peynirden tuzu ayırırken ne yapıyoruz? Suda bekletiyoruz. Suda beklettiğimiz zaman tuzlu su tuzunu kime verdi? Suya verdi. Biz buna ne diyeceğiz? Özütleme, yani ekstraksiyon diyeceğiz ki doğru cevabımız Denizli olur. Arkadaşlar 11. sorudayız. Aşağıda homojen bir sıvı karışımının ayrımsal damıtmayla tüm bileşenlerin ayrılmasına ait sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Arkadaşlar bakınız, kaç bölgede sıcaklığı sabit gitmiş? 3 bölgede. Tüm bileşenleri dediği için 3 bölgeden oluştuğu için bu nedir arkadaşlar? 3 sıvıdan oluşan homojen karışımdır arkadaşlarım. Arkadaşlar 3 sıvıdan oluşmuştur, doğru. İlk T1 sıcaklığında bakalım, sıcaklığın ilk sabit gittiği nokta T1'dir ki doğru. C anına geliyorum. C anından sonra dikkat ediniz arkadaşlar, ne demiş? Kapta tek bir sıvı var. C anından sonra 2 bölgede sıcaklık sabit gittiği için 2 sıvımız daha var. Bu yüzden 3. ifade yanlış olur ki doğru cevabım 1 ve 2 ile Ceyhan olur. Arkadaşlarım abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın, iyi günler, hoşça kalın.